İkinci periyot 2A, 3A ve 5A grubu elementlerle ilgili bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Buna göre özelliklerin Venn şemasına gösterilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye de sorulmuş arkadaşlar. Parantez içerisinde X'in 2A, Y'nin 3A, Z'nin ise 5A'da yer aldığı belirtilmiştir. O zaman şöyle yapalım. Yani Venn şeması dedik, kümeyi kendimiz oluşturalım ve seçeneklerde doğru cevabı bulmaya çalışalım. Burası X ve 2A, burası Y ve 3A, burası da Z ve 5A'ymış. Şimdi birinci ifademizde diyor ki bileşikten de artı 3 değerlik alabilenler. Şimdi arkadaşlar bakın X 2A'da, 2A'daki bir element nedir? Tüm bileşiklerinde artı 2 değerlik alır. Y 3A'daymış. 3A'dakiler genellikle artı 3 değerlik alırlar. Z ise 5A'daymış. Şimdi 5A'daki bir element 3 elektron alarak ya da 5 elektron vererek kendini okteti tamamlamak ister ve bu aradaki değerlikleri de alır. Ametaller bu şekilde aradaki değerlikleri de alıyorlardı. O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Artı 3 de bu arada olduğu için yani bu durumda Y ve Z artı 3 değerlik alabilir. O zaman A'yı Y ve Z'nin kesişim noktasına yazıyoruz. İkinci ifademizde küresel simetri özelliği gösterenler denmiş. Küresel simetri neydi? Son orbitallerin hepsinin tam dolu ya da yarı dolu olma durumuydu. O zaman şöyle söyleyeyim. Bakın 2A grubundaki bir elementin elektron dizilimi neyle biter? S2, yani değerlik elektron sayısı 2 ve 2A'da. Şimdi son orbitali bir tane ve tam dolu. O zaman küresel simetri özelliği gösterir. 3A'daki elementin elektron dizilimi S2 P1 ile biter. 2 1 daha 3 değerlik elektron sayısı. O zaman son orbitallerine baktığımızda 1, 2, 3. P'nin altında 3 orbital var, 1 elektron var. O zaman burada küresel simetri yok. Çünkü bir tanesi yarı dolu, diğerleri boş. 5A'daki bir elementin elektron dizilimi S2, P3 ile biter. 2, 3 daha değerlik elektron sayısı 5. O zaman P'nin altında 3 orbital var. 3 de yarı dolu olduğu için küresel simetri özelliği gösterir. O zaman X ve Z. O zaman şuraya yazmamız lazım. C'ye baktığımızda oksite amfoter özellik gösterenler denmiş. Arkadaşlar Şimdi ikinci periyot diye belirtilmiş burada. İkinci periyot 2A grubunda kim vardır? Berilyum vardır. 3A'da bor vardır. 5A'da ise azot vardır. Şimdi bu üç elementimiz içerisinde berilyum amfoterdir. Amfoter metallerimiz kimlerdir? Şöyle kodlamıştık. Zeynep, ben sana kırmızı papuç aldım diye kodlamıştık. O zaman berilyum amfoter, diğerleri amfoter değil. O zaman C'yi sadece buraya yazıyoruz. D seçeneğine baktığımızda birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan element denilmiş. Şimdi yine belirtiyorum, aynı periyottalar. Aynı periyotta 1A'dan 8A'ya doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisi genellikle artıyordu. Yani şöyle oluyordu. 3 aşağı 5 yukarı diyorduk. 1A en küçük, daha sonra 2A 3A'dan büyük, 4A, sonra 5A'da 6A'dan büyük, 7A ve 8A diye gidiyordu. Yani 5A, 2A ve 3A. Bunlar içerisinde iyonlaşma enerjisi en büyük olan 5A grubu olacağı için o zaman D'yi de buraya yazdık. E seçeneğine baktığımızda baş grup elementi olanlar denmiş. Baş grup demek A grubu elementi demektir. O zaman 3'ü de A grubunda olduğu için E'yi de 3'ünün kesişim noktasına yazıyoruz. O zaman seçeneklere bakarsak cevabında C seçeneği olması gerekir. X atomu Y atomuyla izobardır. X atomu Z atomuyla izotondur diye bilgi verilmiş. Buna göre X atomunun periyodik cetveldeki yeri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi izobarın tanımı neydi? Kütle numaraları aynı, proton sayıları farklı olan tanecikler demektir. Şimdi Y atomunun kütle numarası 39 ise X atomunun da kütle numarası 39'dur. İzoton neydi? Nötron sayıları aynı, proton sayıları ya da kütle numaraları farklı olan tanecikler demektir. Bakın buradaki nötron sayımız kaç olur? Proton sayısıyla nötron sayısının toplamı kütle numarasını veriyordu. Yani 37'den 17'yi çıkarsak burası 20 yapar. Yani 17 ile 20'yi topladığımızda 37'yi veriyor. Bu şekilde sağlamasını da yapabilirsiniz. O zaman buradaki nötron sayımız 20. Bakın 39'dan 20'yi çıkarırsak burası da 19 yapar. Az önce söylediğimiz gibi protonla nötronu topladığımızda bize kütle numarasını veriyor. O zaman 19'un elektron dizilimini yaparsanız periyodik tablodaki yeri için 2, 8, 8 ve 1. Burada 4 tane katmanımız var. 4. periyot. Ve son katmanda bir elektronumuz olduğu için 1A grubunda. Yani bunu orbitalden de dizilim yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu 20'nin altındakileri bu şekilde dağıtıyoruz ama şu şekilde de yapabilirsiniz. 1S2, 2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6 ve 4S1. Bakın en büyük baş kuantum sayısı 4 olduğu için 4. periyot, değerlik elektron sayımız 1 olduğu için 1 ve S ile bittiği için A grubu diyebiliriz. Yani bu durumda cevap C seçeneğidir. Aynı periyotta bulunan ve soy gaz olmadığı bilinen X, Y ve Z elementleriyle ilgili bazı bilgiler veriliyor. Buna göre bu elementlerin periyodik cetveldeki yerleriyle ilgili aşağıda verilen kesitlerden hangisi doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Bakın aynı periyotta diyorsa aynı yatay sırada bu elementlerimiz. Zaten bu durumda bakın D ve C seçeneği gitti. Bunlar aynı grupta, aynı düşey sütunda oldukları için. Şimdi birinci ifademizde diyor ki X bileşiklerine sadece eksi 1 değerlik alıyor. Yani bu kimdir? Flordur. Çünkü flor tüm bileşiklerinde eksi 1 değerlik alır. Yani flor hangi gruptadır? 7A grubunda. Yani bu şekilde bir bilgi vermiş. Ve bunlar soy gaz olmadığına göre yani flordan sonra kim gelebilirdi? Periyodik tabloyu düşünürsek 8 ama 8A'da kimse yokmuş. O zaman flor olacağı için X en sağda olacak 7A grubunda. Atom çapı X ve Z element, yani Y'nin atom çapı X ve Z elementlerinden büyüktür demiş. Aynı periyotta sol tarafa doğru gidildikçe çap artar. O zaman Y en solda olacak. O zaman Z de ortada olacak. Şunu da söyleyebiliriz. Bakın Z diyor ki son katmanında bulunan elektron sayısı 6'dır. Yani bu elementimiz de 6A grubunda zaten X'in hemen yanında olması lazım. O zaman bu şekilde bakarsak doğru cevabın B seçeneği olduğunu görürüz. Yukarıdaki periyodik cetvelde yerleri belirtilen elementler içerisinde elektronegatifliği en yüksek olan element aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi periyodik tabloda elektronegatiflik yukarıya doğru ve sağ tarafa doğru genellikle artar. O zaman burada en yukarıda ve en sağda olan kim? Flor. O zaman elektronegatifliği en büyük olan elementimiz flordur. Buna göre cevap da C seçeneğidir. Periyodik cetvelde aynı düşey sütunda yer alan elementler için nitelik ve niceliklerinden hangileri kesinlikle aynıdır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi aynı düşey sütun demek ne demek? Aynı grup demek arkadaşlar. Çünkü düşey sütunlara grup diyorduk. Şimdi birinci yargımızda diyor ki kimyasal özellik. Arkadaşlar zaten kimyasal özelliğin aynı olma şansı yok. Aynı düşey sütundakilerin yani aynı gruptakilerin kimyasal özellikleri genellikle benzerdir. Yani burada da şunu söyleyebiliriz. Genellikle deme nedenimiz mesela 1A grubundaki hidrojen ile Grubun diğer üyelerini ele alırsak mesela böyle aşağıya doğru gidiyor. Diğerlerini yazmadık. Hidrojen ametal, aynı gruptaki diğer elementlerimiz ise metal. Bunların da kimyasal özellikleri birbirine benzemez. Onu da söyleyelim. Zaten aynı olamaz dedik. Benzer kısmını da böyle açalım. Değerlik elektron sayısı diyor. Şimdi aynı gruptaki elementlerin değerlik elektron sayıları genellikle aynıdır. Ama burada da şunu unutmayalım. Şimdi 8A grubundaki helyum ve diğer hergele Necip arsız karısını kesip rendelemeyi öğrendi diye kodlamıştık. Bakın helyumun değerlik elektron sayısı 2 iken diğer üyelerin değerlik elektron sayısı 8'dir. O zaman buna da kesin aynı deme şansımız var mı? Yok. Evet, grup numarası diyor. Zaten aynı düşey sütun demek, aynı grupta demek. Bunların grup numaraları aynıdır. O zaman bu durumda cevap yalnız 3 ve B seçeneğidir. Yukarıdaki periyodik cetvelde yerleri belirtilen elementlerin özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci ifadede diyor ki potasyum elementinin metalik aktifliği lityum elementine göre daha büyüktür denilmiş. İşte periyodik tabloda metalik aktiflik aşağıya doğru artar. Evet, potasyum lityuma göre daha aşağıda olduğu için bu ifademiz doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda oksijen ve kükürt benzer kimyasal özellik gösterir denilmiş. Evet, oksijen ve kükürt şurada gördüğünüz gibi aynı grupta. Aynı gruptaki elementlerin kimyasal özellikleri genellikle benzerdir. Oksijen ve kükürt için doğru bir ifadedir. C seçeneğine baktığımızda birinci iyonlaşma enerjileri arasında şu 3 elementimiz arasındaki ilişki bu şekildedir denmiş. Şimdi bu 3 elementimiz aynı periyotta. Şimdi aynı periyotta şöyle bir grafiğimiz vardı. Grafik üzerinden hatırlatalım. 3 aşağı, 5 yukarı diyorduk. Yani 1A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A şeklinde gidiyordu. Şimdi burada bakın şurası 8A ise bir gerisi 7A, şurası 6A ve şurası da 5A. Şimdi bu 3 elementimiz içerisinde iyonlaşma enerjisi en büyük olan 7A. O zaman flor büyüktür. Daha sonra küresel simetriden dolayı 5A grubunda bulunan elementin birinci iyonlaşma enerjisi 6A grubunda bulunan elementin birinci iyonlaşma enerjisinden büyük olur. O zaman burada flor büyüktür azottan, o da büyüktür oksijenden şeklinde olması gerekir. O zaman burası yanlıştır. Bir sonraki ifademize baktığımızda diyor ki flor elementinin elektronegatifliği klor elementine göre yüksektir demiş. Şimdi flor ve klor aynı grupta. Aynı grupta yukarıya doğru gidildikçe elektronegatiflik artar. O zaman flor daha yukarıda olduğu için bu ifademiz de doğrudur.
E seçeneğine baktığımızda diyor ki atom çapı en büyük olan potasyum elementidir. Çap, periyodik tabloda çap aşağıya doğru ve sol tarafa doğru artar. Bakın potasyum en aşağıda ve en solda olduğu için bu ifademiz de doğrudur. O zaman burada cevap C seçeneğidir. Bir elementin ametalik özelliği niceliklerinden hangileriyle doğru orantılı olarak değişir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi periyodik tabloda ametalik özellik için şunu söyleyebiliriz. Ametalik özellik yukarıya ve sağ tarafa doğru artış gösterir. Yani verilen nicelikleri de buna göre bakacağız. Doğru orantılı mı, ters orantılı mı? Şimdi birinci yargımızda diyor ki elektronegatiflik. Evet, yine elektronegatiflik periyodik tabloda bu köşeye doğru, yani sağ tarafa ve yukarıya doğru artış gösterir. Genellikle artış gösterir. Zaten ametalik özellik de öyledir. Genellikle artış gösterdiği için doğrudur. Oksitlerinin bazik karakteri diyor. Oksitlerin bazik karakteri periyodik tabloda aşağıya ve sol tarafa doğru artış göstereceği için o zaman bu ters orantılı oldu. İkincisi olmadı. Atom yarıçapı demiş. Yine yarıçap bu noktaya doğru, yani aşağıya ve sol tarafa doğru artış göstereceği için üçüncüsü de ters orantılı oldu. O zaman burada cevap yalnız 1 ve A seçeneği oldu arkadaşlar. Periyodik cetvelde aynı periyotta bulunan ve soy gaz olmadığı bilinen X, Y ve Z elementleriyle ilgili bazı bilgiler verilmiş. Buna göre bu elementlerin proton sayıları arasındaki ilişki hangi seçenekte doğru verilmiştir diye de sorulmuş arkadaşlar. Bakın aynı periyotta dediği, yani aynı yatay sırada ve soy gaz olmadıkları da biliniyormuş. Şimdi birinci ifademizde diyor ki Y'nin atom yarıçapı X'ten büyüktür. Aynı periyotta çap sol tarafa doğru artış gösterir. O zaman Y X'e göre daha solda olacak. Ametalik aktifliği en fazla olan Z'dir denmiş. Aynı periyotta ametalik aktiflik sağ tarafa doğru artış gösterir. O zaman Z en sağda, Y de X'e göre daha solda olacağı için bu şekilde bir dizilime sahiptirler. Şimdi proton sayıları içinde şunu söyleyebiliriz. Proton sayısı sağ tarafa doğru artış gösteriyor. O zaman ne olacak? Z büyüktür X'ten, o da büyüktür Y'den olması gerekir. Yani seçeneklere bakarsak doğru cevabın D seçeneğinde olduğunu görürüz arkadaşlar. Yukarıdaki periyodik tabloda oklarla gösterilen 1 ve 2 yönlerinde periyodik özelliklerin değişimiyle ilgili aşağıdaki genellemelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci ifademizde diyor ki bir yönünde birinci iyonlaşma enerjisi genellikle azalır demiş. Bu ifademiz doğrudur. Çünkü iyonlaşma enerjisi yukarıya doğru ve sağ tarafa doğru genellikle artış gösteriyor. O zaman aşağıya inildikçe azalacaktır.
B seçeneğine baktığımızda diyor ki iki yönünde genellikle elektronegatiflik artar. Bu ifademiz de doğrudur. Çünkü elektronegatiflik de sağ tarafa ve yukarıya doğru genellikle artış gösterir. C seçeneğine baktığımızda diyor ki bir yönünde atom çapı artar. Bu ifademiz de doğrudur. Çünkü atom çapı aşağıya ve sol tarafa doğru artış gösterecektir. D seçeneğine baktığımızda diyor ki iki yönünde elementlerin oksitlerinin asidik karakteri artar. Asidik oksitin gücü periyodik tabloda sağ tarafa ve yukarıya doğru artış gösteriyordu. Yani iki yönde evet artış gösterecektir. E seçeneğine baktığımızda bir yönünde elementlerin metalik özellikleri azalır demiş. Metalik özellik çapla doğru orantılı olarak aşağıya ve sol tarafa doğru artış gösterir. Yani bir yönünde aşağıya doğru inildikçe metalik özelliğin artması gerekir. O zaman burada cevap E seçeneğidir. Ardışık çekirdek yüküne sahip elementlerin birinci iyonlaşma enerjisi atom numarası grafiği aşağıda verilmiştir. Üçüncü periyot elementler olan bu elementlerle ilgili yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi iyonlaşma enerjisi grafiğinin tam hali nasıldı? Şöyle bir hatırlatalım. 3 aşağı 5 yukarı diyorduk. Yani 1A, daha sonra 2A, 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A şeklinde gidiyordu. Bakın burada düşüşün olduğu iki nokta var. Yani 2A'dan 3A'ya geçerken bir de 5A'dan 6A'ya geçerken. Yani şöyle söyleyebilir miyiz? Bakın birinci olasılık 2A, 3A, 4A, 5A olabilir. Ya da 5A'dan başlatıp yani burası 5A, 6A, 7A ve 8A şeklinde olabilir. Şimdi birinci yargımızda diyor ki atom çapları arasındaki ilişki X büyüktür Y'den, o da büyüktür Z'den demiş. Arkadaşlar periyodik tabloda atom çapı sol tarafa doğru artış gösterir aynı periyotta. O zaman X her halükarda diğerlerine göre daha solda olduğu için X, Y, Z şeklinde olacak. Bu ifademiz doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda T elementi küresel simetriktir. Bakın T için iki olasılık var dedik. 5A ya da 8A. Şimdi 5A'da olursa 5A'daki bir elementin elektron dizilimi S2 P3 ile biter. Yani son orbitallerine baktığımızda son orbitallerin hepsi yarı dolu. Yani küresel simetrinin tanımı neydi? Son orbitallerin hepsinin tam dolu ya da yarı dolu olma durumuydu. Yani 5A'da küresel simetri özelliği gösterir. Peki 8A'da olsa bu sefer S2 P6 ile bitecek. Çünkü değerlik elektron sayısı 8, 2, 6 daha 8. O zaman burada son orbitallerimizin hepsi P'nin altında 3 orbital var. 6'da elektron var. Hepsi tam dolu. O zaman burada da küresel simetri özelliği gösteriyor. İkinci ifademiz de doğru. Üçüncü ifademize baktığımızda Y elementi metaldir demiş. Bakın Y elementi 3A'da olsa evet metal ama 6A'da da olabilir. O zaman A metal de olabilir. Buna kesin doğru diyemiyorum. Bu durumda cevap 1 ve 2. Yani D seçeneğidir.